Oğlum dese bak, bu sesle bak. Oğlum. Ben İzmir'de böyle olurum bak. Onu duydum. Oğlum dedi. Bekledim, gitmiyor. İki tane oğlu var. Bakayım o gitsin yani, ben niye gidiyorum? Yani sonuçta bir bok yemedim. Okula asmadım, asamam, hafta sonundayız. Başıma su döküldü. O yangın alarmını çaldık falan ama açıklama merkezi tatmin etti. Mutluyduk. Ayrılırken de kimse küs değildi. Babam da gülüyordu, seviyordu beni falan. Dedim ben arabadan eve gidene kadar bir bok yemiş olabilir miyim ama acaba? Ne bileyim, basamaklardan bir tanesini atladım da hakkımı geçti. Ona mı gidip tekrar basmam gerekiyor? Yani ne diyecek acaba? Çok merak ediyorum. Her şey olabilir. Dedim ki bir şey yok. Kendimi inandırdım bir şey olmadığına. Aynen şu şekilde girdim bak. Oğlum. Ha <laughs> efendim baba ya. Bugün çok korktun mu oğlum? Yok be baba. <laughs> Tütsü yani, anladın mı? Oraya koyulur mu gerçekten o ya? Yavrum sen tütsüyü neyle yaktın?
Hayda.
Hemen müthiş bir cevap buldum. İmdat. Baba orada çak. Neyle yaktın? Neyle yaktın? Oğlum Oğuzhan. Yok ben değilim. Oğuzhan değilim ben. Ben Hamza. Geçmişten geliyorum.